10. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 47 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 47 Tilavette asla uygunluk Kur'an öğretiminin en önemli amaçlarından birisi, onun Peygamber Efendimiz'e indirildiği şekilde öğrenilmesini ve okunmasını sağlamaktır. Peygamber Efendimiz, Kur'an'ı kendisine indirildiği şekilde ashabına öğretmiş, Kurra olarak tabir edilen Kur'an muallimlerini yetiştirmiş, Kur'an'ın bu muallimlerden öğrenilmesini tavsiye etmiştir. 3 Kur'an öğretiminde temel ilkeler, zamana ve mekana göre değişen bir yapıya sahip değildir. Kur'an, nizil olduğu dönemden kıyamete kadar metni, lafzı ve hükmü değişmeyecek olan ilahi bir beyandır. Bu hakikatler dikkate alınmadığı zaman lafız ve mana arasındaki bütünlük bozulur, Kur'an'ın tahrif edilmesine yönelik anlayışlar ortaya çıkar. Mananın üzerinde koruyucu bir örtü gibi olan ve sahih bir senette Peygamber Efendimiz'e kadar ulaşan lafzın korunması ve bunun aslına uygun olarak tilavet edilmesi, Kur'an öğretiminin en temel ilkeleri arasında yer alır. Böylece lafzın korunması, mananın korunmasını, o da Kur'an'ın aslının korunmasını sağlar. Yorumlayalım, doğrusu Kur'an'ı biz indirdik, onun koruyucusu elbette biziz. Hicr Suresi, 9. Ayet. Bu ayet-i kerimeyi tilavette asla uygunluk ilkesi çerçevesinde yorumlayınız. Cevap: Hicr Suresinin 9. ayeti, Kur'an'ın korunması, öğrenilmesi ve doğru bir şekilde okunması gerektiği ilkesini vurgular. Bu, İslam toplumlarında Kur'an'ın öğrenilmesi ve öğretilmesi için büyük bir özenin gösterilmesinin altını çizer. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 47 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.